Bu rezilliği görüyorsun değil mi? 4'ten beri buradayım. 4'ten beri.
Kaç saattir araba bekliyor?
Saat 4'ten beri buradayım.
Sosyal mesafeye ne diyeceksiniz?
Ne diyeceğiz bak?
Hak getire. Şu anda burası Şile Ayadaş 139 T İETT Ümraniye Tepesi olarak çalışan hattın noktası. Kimse yanlış anlamasın. Mecidiyeköy metrobüs durağı falan değil. Evet, gördüğünüz gibi otobüse binen yolcular kimisi mutlu, evet. Tabii ki evlerine gidiyorlar ama sosyal mesafe kuralları ne yazık ki unutulmuş durumda. Tam şu anda Şile meydandayız. Şile merkezi. Otobüsün içerisi oturak koltuk olarak doldu. Hatta yolcular ayakta durmaya başladı. İçerideki yolcular kadar da bir yolcu kapasitesi de dışarıda var. Evet, şoför şu anda almak istemiyor ama maalesef yolcular binmek ısrar ediyor.
Gerçekten şu anda tuhaf bir durum var burada. Bu kadar insanlar arasında şoför ne yapsın? O da ayrı bir konu. Evet, gördüğünüz gibi otobüs şu anda full. Evet, otobüs şu anda full. Burada içler acısı bir durum. Kimse kimsenin sağlığını düşünmüyor.
Ağva. Sefer saatleri. Pazar günü kalkış Ağva. Pazar günü.
Şu anda yolcular binmek ısrar ediyor. Şoför de ben limit dışı taşıyamam diyor. Enteresan bir durum söz konusu. Tansiyon da giderek yükseliyor. Bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada gittiğiniz o güzergahta 4-5 tane durağı var. 4-5 durağında jandarma dahil araç kapasitesi bu araçlara 70 kişilik kapasite vermişler. Bunun haricinde hem cezai işlem uygulanıyor hem de siz orada da indirirler, aracı da bağlarlar. Burada herkes mağdur olur. Lütfen ayaktaki arkadaşlarımız insin, diğer bir otobüste geliyor zaten. Yani
Geliyor mu abi?
buranın yoğunluğuyla alakalı talepte bulunuldu. Otobüste gelecek. Diğer arkadaşları da mağdur etmeden otobüslere de yerleştireceğiz. Biraz duyarlı olalım, biraz birbirimize yardımcı olalım arkadaşlar. Yani mümkünse ayaktaki arkadaşları bir aşağıya alalım. Bizler burada sizleri misafir edebilecek konumda da değil. Bizler yardımcı olacağız sizlere. Bir araç temin edeceğiz, bir şekilde göndereceğiz arkadaşlar. Şile'de müthiş derecede bir yoğunluk var. Bu yoğunluğu bir şekilde birbirimize saygı duyarak, idare ederek sorunlarımızı çözmeye çalışalım arkadaşlar. Ayaktaki arkadaşlara bir müsaade edelim. Ön kapıdan alalım arkadaşlar.